Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Aralık ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın aboneleri niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar bu ay içerisinde çok sürpriz gelişmeler olacak. Özellikle onundan sonrası için. Yani çok beklediğiniz birisi gelebilir. Onun için gözyaşı dökülmüş sanki. Özlem girmiş. Uzun zamandan beri de iletişim yok gibi. Bu insan bu Aralık ayında gelebilir arkadaşlar. Evet. Sürpriz bir gelişme ve bu sıkıntılı bir süreçmiş sizin için. Yani çok da emek verilmiş bu beraberlikle alakalı ve çoğunuzun da uzun süreden beri bir beraberliğiymiş bu. Kopukluk olmuş, koşullar, şartlar sizi ayrı duruma getirmiş. Ama yani bu ay bu durumlarla alakalı sevinmeler olacak. Hadi hayırlısı. Yolculuk yapanlarınız olmuş sanki. Hani bu yolculuk böyle arkadaşlar sanki bir yere gitmişsiniz, dönmüşsünüz gibi. Ve çok aktif olacaksınız. Bu Aralık ayında bir yerlere çok git gel yapacaksınız. Kısa kısa yollarınız da var. İş beklentisi içerisindeyseniz haberiniz gelecek. Yani bu ay içerisinde çalışma imkanınız olabilir. İş konularında çok verimlisiniz. Bakın çalışanlar böyle bir kazanç elde edecek ya da gelirinde bir artış olacak gibi. Bu ay sevineceksiniz. Yani birkaç tane böyle sevineceğiniz maddi, manevi durumlar olacak arkadaşlar. Gelişmeler yaşayacaksınız. Evet. Hasat zamanı. Yani siz neye sabrettiyseniz, neye emek verdiyseniz, çaba gösterdiyseniz, yeri geldi üzüldünüz, yeri geldi böyle ağladınız. Hani bu kişiyle alakalı bir şey gibi sanki özel anlamda emek verilmiş, çaba verilmiş ve bunun artık karşılığını göreceksiniz ve unutmamışsınız. Yani onun yerine de kimseyi almamışsınız. Özellikle bu beraberliklerde sürpriz durumlar var. Evet canlarım, yorumlara yazarsanız bu durumu yaşadığınızda çok sevinirim. Dönüşler alacaksınız yani. Ayrıyetten iki kişi arasında kalanlar var. Kararsız olanları da görüyorum. Hani böyle seçenekler içindesiniz. Burada da bir karar vereceğinizi görüyorum ama mutluluk olacak yani bu kararınız da iyi olacak sizin için.
Yanlış yapan birisi var size. Yani yanlış yapan bir arkadaşınız ya da yakınınız var. Bu kişiye karşı böyle bir konuşmanız olacak, tepkiniz olacak. Hak ediyor yani karşınızdaki insan. Kime nasıl davranmanız gerektiğini anlayacaksınız arkadaşlar bu ay içerisinde. Ya da çok iyi niyetlisiniz, vicdanlısınız ama bazı şeyleri göremediyseniz bu ay içerisinde göreceksiniz ve tepkilerinizi vereceksiniz. Yani kim neyi hak ediyorsa o şekilde davranacaksınız. Yakın çevre ilişkilerinde sıkıntılar var gibi. Çıkar mevzuları, yani insanlar kendi çıkarına göre davranıyor olabilir. Belki miraslı konunuz var. Burada bu çıkar mevzuları neyse konuşulacak, bir araya gelinilecek, bir kararlar verilecek ama siz göreceksiniz yani bu insanların ne niyetle size yaklaştığını. Bunlar da yakınlarınız, akraba, yakın çevre ilişkilerinde olacak görünüyor. Çocuğunuzla alakalı bir sıkıntınız olabilir ya da sıkıntı demeyelim de şöyle arkadaşlar. Bu kişi yani bu çocuğunuz sizi uğraştırabilir. Aksi inatçı gözüküyor. Dediğini yaptırmak amaçlı ya da siz onun dediğine uymazsanız o size ters davranabilir. Bu durumlar sizi çok yoruyor. Baskın karakter yani çocuğunuz baskın karakter, dediğim dedik karakter, istediği olmayınca tepkileri yüksek oluyor sanki. Sizi biliyor, haklı olduğunuzu biliyor, sezgilerinizi de biliyor fakat karışılmasını istemiyor, özgürlüğüne karışılmasını istemiyor yani. Bu durumda farklı bakış açılarınız var arkadaşlar. Biraz bu konulara kafayı takabilirsiniz. Üzerine düşmeyin. Siz üzerine düştükçe inatlaşıyor sanki bu kişi. Evet, bir arkadaşınız var. Burada anlaştığınız birisi. Yani bu kişiyle bir araya gelip telefon muhabbetleri ya da ne konuda sıkıntılarınız varsa konuşacağınızı görüyorum. İyi, muhabbetiniz daha da çok artacak. Ama her insanla kaynaşamayacaksınız bu ay. Çünkü bazı insanlara arkanızı döneceksiniz. Belirsizlikler size göre değil arkadaşlar. Yani hislerinize güvenin bu ay. Kim size kendinizi iyi hissettirmiyorsa bu insanlara mesafe koyacaksınız. Yanlış yapanlar bu dönemde ortaya çıkacak. Yani size yanlış yapanlar, iyi düşünmeyenler ortaya çıkacak. Göreceksiniz. Evet, bir para mevzusunda canınız sıkkın. Yani bir yere ödemeniz olabilir. Bu durum sizi çok düşündürüyor olabilir. Uyku düzeniniz maddi konularda kaçıyor arkadaşlar. Uyku düzeniniz yok gibi bazılarınızın sıkıntıları var. Hani oradan oraya, oradan oraya düşüncelerinizi böyle çok veriyorsunuz. Yıpranıyorsunuz. Akışta ama her şey olacağına varıyor. Yani sakın arkadaşlar, yani siz mücadelenizi edin.
Borçtan kaçıyor değilsiniz ya da ödemelerinizden kaçıyor değilsiniz. Sadece üst üste gelmiş olabilir. Düşüncesi bile sizi bunaltıyor olabilir ama iyiye gidecek. Çalışmıyorsanız çalışacak gibisiniz ya da bir yerden haber bekliyorsanız, bir başvurunuz varsa bu gelecek gibi. Bu dönem sizin için çok şanslı bir süreç. Fırsatlar gelecek size, yani iş imkanları sunulacak ya da ne konuda ne yapmak istiyorsanız bunlarla yüzleşeceksiniz. Kırgınlıklar var, etrafınızda haksızlıklar yapılmış, bazı konularda dedikodular çok olmuş. Geçmişle alakalı böyle bildikleriniz var, yani kimin ne olduğunu bildiğinizi görüyorum. Gündeme gelebilir, bir dedikodular duyabilirsiniz ama karışmayın. Tamam mı arkadaşlar? Duyduklarınıza müdahale etmeyin. Sizin kendinizle alakalı olmayan hiçbir şeye karışmayın. Özellikle bu dönemde. Çünkü huzurlu olacaksınız, huzurunuz kaçabilir. Evet, yeni tanışma diyor. Yeni arkadaşlıklar edineceksiniz. Sosyal anlamda yeni insanlar hayatınıza girecek. Ve size iyi gelen insanlar olacak. Fakat sizde bir güvensizlik var. Bir güvensizlik oluşmuş. Her insana da güvenemeyeceksiniz. İletişimlerinizi kurun zaten arkadaşlar. Güven konusuna geldi mi zaten herkese güvenilmez. Anlatmayın. Sonra bunlarla yüzleşmek zorunda kalırsınız. Hani yarın bir gün bir sıkıntı yaşarsınız güvendiğiniz insanla. Sonra işin içinden çıkamazsınız. Her zaman kendinize özelleriniz olsun. Bunu sakın unutmayın. Evet, işinizde başarılısınız. Yani bir işe girdiğinizde ya da niyet aldığınızda başarılı olursunuz siz. Bir hastanız var. Bu hastanız bayan olarak görünüyor. Belli bir yaşta, biraz da kilosu var gibi. Bu kişi biraz sağlık sorunlarını bildiği halde bunlara dikkat etmiyor gibi ve tekrarlıyor bu durum devamlı. İç hastalığı olabilir, tansiyon, kolesterol, şeker olabilir. Yani bu kişinin biraz dikkat etmesi gereken sağlık sıkıntıları var. Kendinizin de böyle romatizma mı, ayak ağrısı mı, bel ağrısı mı arkadaşlar, böyle bir sıkıntılar çekenleriniz olacak bu dönemde. Hiçbir şey ertelemeyin. Çok sık üst üste bir şeyler yaşıyorsanız sağlıkla alakalı sakın ertelemeyin. Evet canlarım. Size bir hediye verilecek. Bilmiyorum siz mi alacaksınız ama bir hediye konusu var burada. Bir de büyük bir adım. Bir şeye adım atacaksınız siz. Yapmak istediğiniz, almak istediğiniz bir durumla alakalı. Yani malla mülkle alakalı bir konu da olabilir. Niyetinizde bir şey almak varsa. Bu konularda adım atacaksınız. Görüşmeler yapacaksınız, iletişimler kuracaksınız ve kafanıza yatanı yapacak gibisiniz. Burada bir zarara uğramış olanlarınız olabilir geçmişle alakalı. Çok da uzun süreli bir geçmiş değil bu. Yani bir zarardan mı döndünüz ya da maddi anlamda sizi birisi bir şeye mi uğrattı arkadaşlar?
Burada bir yanılgı diyor bakın. Buna düşenleriniz olmuş. Aman dikkat bundan sonrası için. Davanız varsa da ne konuda davanız varsa fark etmiyor. Adalet istediğiniz her konuda adalet yerini bulacak. Sadece süreçler biraz uzayabilir. Kiminizinki davanızın ertelenebileceğini görüyorum. Kiminizin de acil kararlarla uyumlu bir haber alacağınızı görüyorum. Yani sizi huzurlu edecek bu kararlar. Beklentileriniz güzel. Bazılarınızın hemen olacak, bazılarınızınki biraz süresi var. Yani ertelenebilir. Evet, gözü sizin üzerinizde olan bir sevdiğiniz var. Ama görüşmüyorsunuz. Gözü de sizin üzerinizde. Hani bakıyor, etrafınızdan gözlemliyor, bir şekilde haber alıyor. Artık yeter diyorsunuz. Yani artık bana adım atsın. Yani ben bunları zaten biliyorum diyorsunuz. Yani adım bekliyorsunuz. Haklısınız. Bu adımı atacak arkadaşlar. Artık bu ay içerisinde böyle durumlar bekleyin olacak gibi. Fakat seçenekleriniz de etrafınızda var. Siz yeni bir teklifte alabilirsiniz. Bir insanın size yaklaşımını görebilirsiniz. Ya da birisi aracı olacak. Sizi birisiyle tanıştırmak isteyebilir. Evet, yeni başlangıçlar için güzel dönem. Sadece denenmişi denemeyin arkadaşlar. Hani böyle size hep gel git yapan birisi varsa, devamlı aynı sıkıntıyı yaşatan birisi varsa, bu bir arkadaş da olabilir. Hani artık yeter dediğiniz konularda önünüze bakın. Çünkü neden? Bu bir arkadaş da olabilir dedim. Yakın çevreden birisi de üst üste sıkıntı yaşatan birisini hissediyorum size. Sanki bayan bu. Yani siz izin verdikçe de devamlı aynı şeyler olacak. Fakat çok iyi niyetlisiniz. Hani kendi iyi niyetinizden bazı kişilere ya da size böyle davranan kişilere hep böyle görmemezlikten ya da içinize atmışsınız bir şeyleri. Artık böyle olmayacak arkadaşlar. Değişecek. Yani bu durumlar değişecek. Gizli saklı ne varsa da önünüze gelecek. Sizden saklanan durumlar varsa önünüze de gelecek. Çok hayırlı bir sürece girmişsiniz. Maddi anlamda da elinize geçecek paralarınızı görüyorum. Fakat sıkıntılar daha fazla. Bir toplu para gelse rahatlayacak gibisiniz. Ya bir yerin satılması gibi ya bir yerden para beklentiniz var. Miraslık durumlar da olabilir. Bunlar gelse bir rahatlayacaksınız. Hatta önünüzü de göreceksiniz. Ama dediğim gibi para sevinçleriniz olacak arkadaşlar. Bu ay böyle size huzur verecek. Hadi hayırlısı. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.